Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neydi lan bunun adı? Among Us mu ne bunun adı? Evet. Among Us oynuyoruz. Yanımda Ayaz var. Ne yapıyorsun Ayaz? Ne yapıyorsun? Sağ yazıyor bir de. <laughs> Ne yapıyorsun? YTBR Ayaz. Arkadaşlar bu gördüğünüz kanalıma abone olun diyor. Bu arada masumuz arkadaşlar. Sen neysin Ayaz? Ama chat'e yazamıyoruz ki, neyse. Masumum. Şimdi bıdı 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 bıdı. Şimdi bir gidelim. Buraya yapalım hemen. Ayaz'ı bu arada arkadaşlar, Ayaz söylüyorum. Sesini kullan diyorum. Bir şey olmaz diyorum. Diyor. Ne oldu, sesimi kullanmak istemiyorum diyor. Giriyor, gözünü göstertiyor. Daha bitmedi anasını satayım. Money tax. Ayaz bence şey, şu Spek Baba değil mi ne boksa işte ona ver oyunu. Oyunu. Bu arada şey oyun oynarken yazamıyoruz, haberin olsun Ayaz. Yani ben duyuyorsan duyuyor. <laughs> Biliyorum. <laughs> Tıklayamıyorum. Ben masumum diyor. Aynen aynen. Aynen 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 aynen. Ayaz benim kanalıma abone olsunlar mı? Neden ya? <laughs> Yok diyor bir de. Oğlum neden olmasınlar? Ya bir git. <laughs> Bak seni video almam bak. Aras kargo. <laughs> Abi bütün herkes ona vermiş derken iki kişi gidiyor galiba. Gitmiyor. Mari arabam. Şimdi şunu dolduram. Oğlum niye herkes buraya geliyor? Arkadaşlar bu arada Samsun'u yan yatırıp Nikolata bak. Ay, küfür edemiyorum ki ya. <gasps> Ayaz'ı mı öldürmüşler? Hayır. <laughs> Ayaz gitti.
Ayaz suçlu kim? Kim öldürdü seni? Yazamıyor da. <laughs> Kime vereyim Ayaz? Ayaz'ım gitti. Burası bir şey ya. Onu var ya öldüren anasını. Şak şak şak. Hadi be ya. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Black. Evet, imposter, evet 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 evet. Gidiyor. Bye bye. Of. Money tax. Is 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 is. Ah! Şuraya gidelim, şu görevi yapıyormuş gibi durayım da. Kullan. Hem geldi. Ona. Nasıl yapıyoruz oğlum biz bunu? Bağladım. Bunu bura.
Olmadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ben derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Orospu çocuğu. Piç. Anasını siktiğim. Doğansa. Aleyküm selam selam. <sighs> Aynı kader. Aynı kadar değil, kader o kader. <laughs> Mavi beni kesti. O mavinin anasını sikeyim ben. Orospu çocuğu. Ayaz sana bir şey söyleyeceğim. WhatsApp'tan nasıl görebilirim? Mavi katil. <laughs> Daha yeni gördüm. <laughs> Daha yeni gördüm Ayaz. <laughs> Bu arada arkadaşlar WhatsApp'tan konuşuyoruz. O sesini kullanmak istemiyor. Oylamayı geç. Ayaz bir şey söyleyeceğim. Keşke bu oyunda şey olsaydı. Böyle ikinci şeyde. Yani oynarken bile yazma olsaydı keşke daha iyi olurdu. Doğru değil mi? İyi.
Ayaz. Ben duymuyorum ama inşallah oradan yazabiliriz galiba. İnşallah. Ha, yazabiliyoruz. Şey yaz. Neydi adı? Ortam kızına zar at demişler. Kaç atmış sence? Hani ortam kızına zar atmış demişler. İki tane. Kaç atmış sence? Kaç atmış? Kaç kaç? Ortam kızına zar atmış. Zar at demişler. Kaç kaç atmış? Söyle hadi. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim haydi. <laughs> Oğlum Ayaz sen ne diyorsun? Dur. Ayaz yerinde dursana bir dakika. Allah aşkına. Şak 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 şak. Sen niye Ayaz şaşırtır hep zaten diyorsun? İyi tamam. <laughs> Küfür et de seni banlayayım. Hadi be ya. Ayaz en sevdiği sayı ne? Tamam. Katil olunca? Masumsiniz. Mülk çeviri ya. Mülk çeviri. Masumsiniz ne anasını satayım. Ben gittim ay. Ben namusum ha, haberin olsun. Uhu, merhaba kızlar. Bak git. Ha, sarı kırmızı oluyoruz la. Şunu şey yapayım bari. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Babasının prensesi yar. Ayaz ne yapıyorsun sen? Sen manyak. Deli. Şarj kaç la? 43. Görev yapma bekliyor. Orçun. Oğlum herkes niye buraya geliyor? Ay sen beni koru. Ve bitti. Bu da bitti. Oğlum Ayaz yeter.
Hadi be ya. Tamam. Kabloları düzelt diyor. Bekle, haritaya bak 2 dakika. Gideceğiz şurası. Şu. Ya şaşırtırım zaten. Ben gittim. Ay derken. Tamam. Bağlasana artık. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Masum yardımcı. Ayaz, sence kim katil? Ezbin budur. Sence kim katil? Kim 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 kim? Turuncu diyor. Tamam. Turuncu turuncu. Ahmet iki tane W'su olan mı? Hayat şaşırttı hep zaten. Ben gittim ay derken. Hiç umudum kalmamışken. Umudum kalmamışken. Parlar zaten. Hayat şaşırttı hep zaten. Ben gittim ay derken. Arkadaşlar bu arada ben bu edit yaparken ama bu videoyu editleyeceğim. Haberiniz olsun. Belki editlemeyebilirim. Yes! S çerez minus parantez fotosentez. Fikri Kereviz abi lütfen şey yapma. Telif atma please. Hayat şaşırtıyor hep zaten. Ben gittim ay derken. Bitti. S S çerez minus parantez fotosentez. S S S S Ezvin Ezvin S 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 S. Ayaz başka oyun gerek mi la? Ayaz başka oyun gerek de başka video çekek. Bu videonun bir şeyi bitsin. Oyun aylar gerek istiyorsan. Onun videosunu çekeriz. Hadi be ya. Öyle aylar gerek. M M M M M M 2. Şey olur mu? Fotoğraf sonra. Tamam.
Tamam, bu tur ya hemen MM2 girek ya. Hem orada yazma şeyleri falan var ya, o yüzden daha iyi olur. Bir tur sağlamış olmasın. Katil olacağım ya. Katil olacağım mı olamayacağım mı? Sen de bu karar ver. Imposter. Ya katil olamazsan istiyorum. <laughs> Çocuk gibi niye davranıyor oğlum sen? Ay, telefon düştü. Ay mı? Masumsınız. Şüpheli. <laughs> Katilsiniz. Hatta siz bir sahtekarsınız. Şaka şaka. Sahtekar değil. Masumum bak, dönüyorum masum olduğum için. İsme de çaldım. O da dünyada halibi. Ben o, sen git başka görev yap. Her şeyinde. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim. Ay derken. Hiç umudum kalmamışken bir güneş. Bilir bilir bilir. Mor olmuş. Bence o şey. Şu bak. Şu şey bence. Şu burum içi mi ne? Şu murum içi, murum içi, murum içi. Hani şu yani. Son 150, 157, 157. Oy ver, oy oy oy. Ne? Ne kamerası oğlum? Neyin kamerası? Ne için? Oğlum anlamadım. Kameradan bakık. He, anladım. Şimdi ileri şiş yapalım. Videoyu bırakamam. Bak ya Ahmet ya Ahmet ya da şu şey. Ve hemen hemen bu biçim bir şey işte. Oğlum dediğim araba niye oy vermiyorsun sen? Skip et. Keşke skip atsaydım ya. Icardi'nin karısı kim? Necidir? Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar. Hani sesinizi skip diyebiliyorsunuz yani, sesini skip sus diyebilirsiniz. Lan! Öldü oğlum bu.
Aa. Kim öldürdü oğlum onu? Hiç bakmadım. Ayaz kim öldürdü onu? Kim öldürdü onu? Kim öldürdü onu? Ya reset attı ya da reset attı bence o. Değil mi? Ben oylamaya geçe basıyorum. Bence o reset attı. Çünkü ben ona bakıyordum. Oğlum reset var. Var oğlum reset. Lan! Kim bana oy verdi lan? Ay senin ya. Kim bana oy verdi oğlum? Kız reset atıyor sanki ben impostorum anasını satayım. Değil mi Ayaz? İşte şu God. Ya da şu şey. Biri şu God. God katil. God katil. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ay derken. Hiç umudum kalmamışken. Bir güneş patlar zaten. Direkt şeye bas bak şu God'a. God'a bas God. God katil. Ayaz sen var ya kesin şeyde sen şimdi oyun oynuyorsun ya. Öldüğü zaman kesin saçını başını yoluyorsun. Arkadaşlar bu turdan sonra MM2 videosu atacağım YouTube'a. Haberiniz olsun. Elimi yaktım çakmakla. Oynamayın arkadaşlar çakmakla elimi yaktım. Yes. Bak dedim imposter derim o. Imposter derim. Yes. Ayaz chat'e yazabilirsin, seni görebiliyorum ha chatte. Haberin olsun. Sen yazamıyorsun ya, unutmuşum. Ne oldu? God yor. Şu anda God senin yanında duruyor. Sana çok kötü şeyler yapıyor, haberin olsun.
Şu Miracı seni takip ediyorum ben. Bence şu Miracı sen. Seni öldürdüler mi? Aa! Uhu! Oyunda bence bug var ya. Sence de değil mi? O adam da birden öldü. Sen neredeydin? Sen neredeydin? Nerede? Görev. Oğlum hangi görev yerinde diyorum ben de sana. Aa bitti. S çerez minus parantez T T. Bu arada arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bunun kalanına abone olmayın. Bir boka yaramıyor bu da. Arada bir video çekiyoruz o kadar. Arkadaşlar bu arada bunun <laughs> dur şeyi kapatayım. Arkadaşlar bu arada bunun şeyi kanalı aman kendi öz hesabı çalındı. O çalındı ya da bloke yaptı kendisi. Gerizekalı olduğu için. <laughs> Kanalına o çalı tam bu o şey sana o bloke yaptım. Değil mi? Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve bye bye. <laughs>